Alkali beslenme nedir? Alkali diyetin temeli vücudun asitlik oranını dengede tutma esasına dayanmaktadır. Diyetin temelinde asitli yiyecekleri elimine etmek ve vücudu alkali yapan gıdaların tüketimini arttırmak vardır. Vücuda etkisi alkali olan yiyeceklerle beslenmenin kanser gibi birçok hastalığa karşı koruyucu olduğu yapılan bazı bilimsel araştırmalarda ortaya konmuştur. Sağlığı iyileştirmek amaçlı tercih edilen bir beslenme yöntemi olsa da kilo verme sürecine de katkı sağladığı görülür. Sebze ve meyve tüketimine ağırlık verilen bu beslenme çeşidinde kırmızı et, tahıllar, şeker, paketli ve işlenmiş gıdalar kesinlikle tüketilmez. Her gıda vücuda girdikten sonra sindirilmeye başlar, parçalanır ve temel taşlarına ayrılır. Bunlara genel anlamda metabolik artıklar da denebilir. Metabolik artığın asitlik derecesi yüksekse alınan gıdanın asitlik derecesi de yüksek kabul edilir. İşte tam bu noktada alkali diyette tüketilmesi öneren gıdaların oluşturdukları ürünler vücudun pH dengesini bozmazlar ve genellikle alkali yapıdadır. Bu durumda vücudun asiditesini etkiler. Bunlara örnek verecek olursak metabolize edilmesi sonucunda protein, fosfat ve sülfür açığa çıkaran gıdalar asit, kalsiyum, magnezyum, potasyum açığa çıkaranlar ise alkali olarak sınıflandırılır. Bir gıda hem fosfat hem de magnezyum açığa çıkarabilir. Bu durumda içerik dağılımına ve oranlarına bakmakta fayda vardır. Hangi gıdalar alkali etki yaratır? Kırmızı et, tavuk gibi kümes hayvanları, süt ürünleri, yumurta ve alkol vücudun asitlik seviyesini yükselten gıdalardır. Tamamen yasaklanmasa da bu diyet özelinde çok tercih edilmemelidir. Meyve, şekersiz meyve suları, sebzeler, maden suyu, bakliyat, kuruyemişler, tohumlar ise alkali etkiyi destekleyici gıdalardır. Bu gıdalara ağırlık vermek alkali beslenmenin temelini oluşturur. Alkali beslenmede nelere dikkat edilmeli? Her diyet kişiye özel olmalıdır. Kişinin varsa kronik hastalıkları, günlük alışkanlıklar ve ihtiyaçlar doğrultusunda planlanmalı. Kişinin herhangi bir gıdayı tamamen hayatından çıkarması çeşitli vitamin ve mineral eksikliği yaşama ihtimalini de arttırır. Örneğin demir eksikliği anemisi yaşayan bir bireyin kırmızı eti tamamen hayatından çıkarması demir eksikliğini tetikleyebilir. Bu sebeple köklü değişikliklerden önce hekim ve diyetisyen kontrolünden geçmekte fayda var. Uyanınca bir bardak alkali su içmenizi tavsiye ediyoruz. Hem bağışıklık sistemini güçlendiren hem de cildi temizlemeye yardımcı olan limonu sabahları bir bardak suyun içine sıkabilirsiniz. C vitamini bakımından zengin olan limon aynı zamanda sabahları aç karnına içerek sağlıklı bir şekilde zayıflamanıza da yardımcı olacaktır.